Balçova Belediye Başkanı Onur Yiğit bu yıl ilk kez okula başlayacak birinci sınıf öğrencilerine okul çantası armağan edecek. 9 Eylül 2024 günü ders başı yapacak küçük öğrencilerin heyecanını hissettiğini belirten Yiğit, tüm öğrencilerimize başarılı bir eğitim yılı diliyorum dedi. Bugün günlerden 26 Ağustos. 5 gün buradan, 9 gün oradan. Yani 2 hafta sonra ilköğretim okulları açılıyor. Çocuklar heyecanlı. İlk defa okula gidecek çocuklar daha da heyecanlı.
Balçova Belediye Başkanı Onur Yiğit bu yıl ilk kez okula başlayacak 1. sınıf öğrencilerine okul çantası armağan edecek. 9 Eylül 2024 günü ders başı yapacak küçük öğrencilerin heyecanını hissettiğini belirten Yiğit, "Tüm öğrencilerimize başarılı bir eğitim yılı diliyorum" dedi. Okul çantası almak isteyen aileler 26 Ağustos'la 1 Eylül tarihleri arasında semt evlerine müracaat edebilecek. Okul çantası içinde defter, kurşun kalem, silgi, kalemtıraş, yapıştırıcı, resim defteri, renkli kutu boya, pastel boya, sulu boya, kırmızı kurşun kalem bulunacak. Eğitimciler ilkokul çantasının öğrenciler için anlamlı bir armağan olduğunu belirtirken veliler de Yiğit'e çocuklarına yaptığı çanta desteği için çok ince bir davranış diyerek teşekkür ettiler.